Uzaktan çek biraz.
Evet İmdat Bey, aynı zamanda anlatır mısınız yaptığınız işlemi?
Oğlum nesini anlatacağım. Ya buna zaten müzik koyup da şey atacak.
Olsun işte o yüzden diyorum ben de zaten.
Instagram'da paylaşır. Anlatmıyor.
Anlatmaya gerek yoktu, konuşamıyor ya.
Başkan hızlı.
Oğlum rahat ol ya. Tut kollardan.
Bu mu yani acıyan şey?
Acımıyor mu?
Yo.
Doğru söyle.
Vallahi.
Biraz aslında.
Ya normal.
Ben sana söyleyeyim, en çok acıyacak yer geçti biliyor musun?
Çok da bir şey çıkmamış değil mi?
Ha, şu ikisi arasındaki fark gibi gösteriyor.
Şöyle duracağım.
E, yeter bu kadar. En sonunda bitmiş halini şey yaparız.
Yok yok çek. Ya zaten beş dakika sürüyor oğlum. iki dakikaya bitiyor ya.
Bu acıttı.
Bu harbi acıttı.
Pardon. Avukat bey. Siz beni atmak mı asmak mı istiyordunuz?
Neyini değiştiriyorsun?
Yenisini verecek.
He?
Götürüp yenisini verecek.
Bunu götürüp yenisini mi verecekmiş? Versin abi o zaman. O bir kere işi açıldıktan sonra daha fayda etmez o. Madem yenisini verecekmiş niye adama sabahtan beri uğraşıyorsun?
Suratımı çekmiyorsun değil mi?
O yüzünün gözükmesine değil ya. O yüz ifadesi acı aldığında hiç çekme diyor değil mi?
Çok önemli değil ya.
Alıştın artık değil mi?
Ufaktan biraz gözüktü de o yüzden ben dalmışım.
Tamamdır. Ben burada şöyle bir çek. İşte ağda yaptıktan sonraki ensenin hali.